Şaban-ı Şerif. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edilen bir hadisi şerifte, Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Şaban benim ayımdır. Ramazan ise ümmetimin ayıdır. Şaban günahları örten bir aydır. Ramazan ise insanı tertemiz eden bir aydır. Enes İbni Malik radıyallahu teala anh'tan rivayet edilen bir hadisi şerifte, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Recep'in diğer aylardan üstünlüğü, Kur'an'ın diğer kelamlardan üstünlüğü gibidir. Şaban'ın diğer aylardan fazileti ise, benim diğer peygamberlerden üstünlüğüm gibidir. Ramazan'ın diğer aylardan üstünlüğü de, Allahu Teala'nın yaratıklarına karşı üstünlüğü gibidir. Yine şöyle buyrulur: Nefislerinizi Şaban için temizleyin ve onda niyetlerinizi güzel yapın. Çünkü Allahu Azze ve Celle beni size karşı üstün kıldığı gibi Şaban'ı da diğer aylardan üstün kılmıştır. Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem bu hadisi şerifinde bütün bedenin iyice temizlenmesine işaret buyurmuştur. Temizlik, zahiri ve batıni pisliklerden arınma anlamında iki türlü değerlendirilir. Görünen pislik, elbiseye ve bedene bulaşan türdendir ki bunun temizliği suyla olur. Görünmeyen pislik günahlardır. Bunların temizliği, tevbe ve beş vakit namaz gibi salih amellerle olur. Hadis-i şerifte kastedilen manada işte budur. Onda niyetinizi güzel yapın cümle-i nebeviyesi, niyetin önemine işaret etmektedir. Nitekim Ömer İbni Hattab radiyallahu teala anh'tan rivayet edilen bir hadis-i şerifte, Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem, ameller ancak niyetlere göredir buyurmuştur.
Amellerin sonu varsa da niyetlerin sonu yoktur. Bu yüzden bir Müslüman az amelle de ölse, İslam üzere öldüğü için cennette ebedi kalacaktır. Fasıklar günahları yüzünden cehenneme girecek olsalar da orada ebedi olarak kalmayacaklardır. Kafirin iyi amelleri ne kadar çok olsa da cehennemde ebedi kalacaktır. Herkes ameline göre karşılık görecek olsaydı, mükafat ve cezaların bir sonu olması gerekirdi. Lakin sonsuzluk mevhumu amelin değil, niyetin karşılığıdır. Çünkü Müslümanın niyeti sonsuza dek İslam'ı yaşamaktır. Kafirinki ise ebediyen inançsız kalmaktır. Ayşe radiyallahu teala anha şöyle buyurmuştur. Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellemin en sevdiği ay Şaban ayıydı ki onun orucunu Ramazan'a eklerdi. Allahu Teala Şaban ayının kıymetini bilip Ramazan-ı Şerif'e tertemiz ve hazır bir şekilde geçebilmeyi cümlemize nasip eylesin. Amin. Bu program Lalegül Vakfı'nın katkılarıyla hazırlanmıştır.